Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Start Borsa programıyla karşınızdayız. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında her pazartesi on birde Start Borsa programında haftanın bu ilk işlem gününde sizlerle beraberiz. Kim var konuğumuz? Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz bizlerle oluyor. Aziz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan'cığım. İyi haftalar diliyorum herkese.
Nasılsın abi?
İyiyim Cihan'cığım, sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. İstanbul'da böyle iyi bir soğuk var. O soğukla uğraşıyoruz ama her şey yolunda, güzel gidiyor.
Kar yok ama soğuğu var.
Evet, kar yok ama soğuğu var. Şimdi biraz borsayı konuşacağız. Öncelikle bilgilendirmemizi yapalım. Bu hafta üç halka arzımız var. Bu halka arzları biraz konuşalım abi öncelikle istersen. Halka arz furyası iki senedir devam ediyor. Özellikle son bir senede yüksek miktarda her hafta üç diyebileceğimiz halka arzlar var. Bu hafta da o haftalardan biri. Bu halka arz furyasını nasıl değerlendirirsin?
Evet Cihan'cığım, burada tabii borsa açısından şu önemi var bence. Çünkü burada halka arz olan şirketlerin içinde çok çok iyi şirketler oluyor biliyorsun. Yani çok ciddi anlamda insanlara para kazandırmış ve ciddi anlamda ülke ekonomisine katkı sağlamaya çalışan, yatırımları olan, büyüyen çok güzel firmalar çıktı bu halka arzların içinden.
Hı hı.
Bu hem borsanın büyümesi hem de e, bilinirliğinin artması, yani yatırımcı çekmesi adına çok verimli. Yani devam ediyor. E, ama geçen sefer bir uyarı yapmıştım hatırlıyorsan. E, o uyarıyı tekrar yapmak istiyorum. Şimdi halka arzlar dediğin gibi bir furya var ve ciddi anlamda prim kazandırıyorlar. E, beş katı, altı katı, yedi katı giden halka arzlar gördük. Buradan e, yatırımcılara uyarım şu. E, sonuçta bir kağıt, bir hisse, bir şirket halka arz olurken bir değer biçiliyor. Yani o gün için olması gereken bir fiyat belirleniyor ve o fiyat üzerinden bir iskonto yapılarak halka arz oluyor. Yani aslında bizim elde edeceğimiz kar, bizim elde edeceğimiz getiri o iskonto oranı kadar aslında. Normal mantığı budur. O yüzden beş x olmuş, altı x olmuş, yedi x olmuş kağıtlara da oralardan girmemek lazım. Evet, beklenti olabilir şirkette. Beklentiler çok büyük olabilir ama ne olursa olsun yani yedi x yapmış bir kağıt, daha doğru düzgün bilanço görmemişsiniz. Bir haber akışı olmamış. Yani o kulaktan dolma bilgilerle gaza gelerek burada yani hareket etmemek lazım. Çünkü bu furya bir gün sona erecek Cihan'cığım ve herkesin elinde kalacak tuttuğu hisseler.
Evet.
O yüzden dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum ama tabii ki katılalım gelenlere.
Hı hı.
Genel itibariyle destekliyoruz, öyle söyleyeyim.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta Perşembe günü Merkez Bankası politika faizini beş yüz baz puan arttırdı ve yüzde kırka yükseltti. Beklenti iki yüz elli baz puandaydı ama beş yüz baz puanlık bir karar alındı. Hem bunu konuşalım, bir de bundan sonraki Merkez Bankası'nın bu sene içerisindeki son toplantısında alacağı kararı nasıl yorumlarsın?
Evet Cihan'cığım, dediğin gibi iki yüz elli baz puan, bütün piyasa bunu bekliyordu. Yerli ya da yabancı uzmanların hepsi iki yüz elli baz puan. Genelde raporlar bu yöndeydi. Ee, ama beş yüz geldi ve Merkez Bankası e, özellikle metinde yeni bir ilave cümle ekledi metne. Onu okuyalım. Diyor ki kurul dezenflasyon tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine önemli ölçüde yaklaşıldığını değerlendirmiştir. Bu çerçevede parasal sıkılaştırma hızı yavaşlatılacak ve sıkılaştırma adımları kısa bir zaman dilimi içinde tamamlanacaktır. Cihan'cığım, metnin en can alıcı noktası bu. Şimdi biz bu zamana kadarki değerlendirmelerde en büyük eksiğimiz neydi?
Hı hı.
Merkez Bankası'nın nerede zirve yapacağını bilemiyorduk, kestiremiyorduk. E, metinlerden bunu çıkaramıyorduk. İlk kez metinde zirveye yaklaşıldığı e, ve hızın yavaşlatılarak çok kısa bir zaman içinde tamamlanacağı, faiz artış döngüsünün sona ereceğini söylüyor Merkez Bankası. Şimdi e, uzmanlara baktığımızda, ki ben de aynı görüşteyim, iki seçenek kalıyor Cihan'cığım bundan sonrası için.
Hı hı.
Aralık ayında iki yüz elli baz puan, genel beklenti bu yönde. Bir ihtimal Ocak'ta da bir iki yüz elli baz puanla kırk beşte kapatması yönünde. Veyahut sadece Aralık'ta iki yüz elli baz puan yapılarak kırk iki buçuk seviyesinde faiz artış döngüsünün bitmesi yönünde. Bu iki seçenekten biri olacaktır diye düşünüyorum. Bunu Aralık e, toplantısında netleşir, Ocak'ta olup olmayacağı zaten. Şimdi Merkez Bankası e, faizi kırka getirdi Cihan'cığım. Bu biliyorsun haftalık repo faizi.
Evet.
E, bunu yıllık bileşik yaptığın zaman bu kırk dokuza tekabül eder. Yani Merkez Bankası'nın şu an aldığı kararla e, yıllık,
Hı hı. Evet, şu an Aziz Bey'in sesi gelmiyor.
çok pardon benim bağlantım dondu galiba.
Evet, şu an şu an var abicim sesin. Şu an var.
Geliyor mu? Duyuyor musun?
Evet, evet, şu an geliyor.
Yani kırk dokuza geldi. Geldi Cihan'cığım. E, o yüzden çok fazla alanı kalmadı gibi görünüyor.
Hı hı.
Bir kırk, iki buçuk baz puan daha, iki yüz elli baz puan daha e, Aralık ayında gelecektir. Muhtemelen oralarda zirve olacaktır. Yani döngü bitmek üzere. Tabii faiz indirimleri konusu e, bu
Eee, görüntü dik Aziz abi, yan görünüyorsun. Onu da şey yapalım mı böyle? Telefonu bir yan çevirelim. Herkes seni bir net görsün.
düzeldi mi?
Görüntü de dondu.
Bir saniye.
Görüntü de dondu gitti. Eee
Değil mi?
Evet, a evet, şimdi bir şu an hiç görüntü yok. Teknolojinin işte, eee, anlık şeyi diyelim.
Aziz abicim istersen tekrardan bir gir çık yayına.
Ta- tamam Cihan'cığım. Tamamdır.
Bekliyoruz biz seni, bekliyoruz. Ben de birkaç yorum okuyayım. Ee, Uğur Efe ile hayata dair iyi yayınlar Cihan'ım demişler. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Samimi bir mesaj olmuş. İyi yayınlar Aziz ağabeyim demişler. E, böyle oluyor biliyorsunuz ki. E, bizi ailenizden kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. E, Deniz Masalcı selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hisse soruyorsunuz. Hisse sorularınızı Yasin Özdemir'le e, programımız var. Hisse sorularınızı cevapladığımız Perşembe akşamları saat dokuzda olduğunu söyleyelim. Instagram üzerinden Marbaş Menkul Değerler Instagram hesabımızdan canlı yayın olduğunu söyleyelim. Evet, Aziz Bey de geldi. Aziz abicim sesin var mı? Bir bakalım.
Geliyor mu sesim?
Evet geliyor. Devam edebilirsin abicim.
Tamam. Şimdi Merkez Bankası ne dedik? Yıllık faizi artık bileşikte kırk dokuza geldi. Mevduat faizleri de biliyorsun son bir atakla kırk altılara kadar çıktı. Ee, şimdi düzenlemeye devam edeceğim. Sonra mevduatın borsaya etkilerini biraz konuşalım istiyorum Cihan'cığım.
Hı hı, hı hı.
Şimdi Merkez Bankası karardan sonra üç yeni tedbir açıkladı aynı gün.
Hı hı.
Birinci tedbir, kredi kartlarındaki azami faiz oranı iki bin yirmi üçte sabit kalacak dedi. E, bunu neden yapıyor? İnsanlar biliyorsun son dönemde kredi kartları e, çok yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Biraz döngüyü oradan sağlıyorlar.
Evet.
Biraz onlara, hane halkına katkı sağlamak adına e, burada bir aksiyon almadı. Sabit de bıraktı. Muhtemelen gelecek yıl belki düzenleyebilir. Ama sene sonuna kadar sabit tuttu. Bunun asıl amacı hane halkının o döngüsünü zora sokmamak. İkinci husus, reeskont kredisi faizlerini yirmi beş doksan üçte sabitledi.
Evet.
Bu ne demek? Dedi ki ya kardeşim ihracat yapan, ben faizi çektim kırklara ama ihracat yapan sen gel. Bana döviz getiren adam sen gel. Ben sana yirmi beş doksan üçten zaten vereceğim. Sen dedi sıkıntıya girme. Amacım ne benim? Merkez Bankası olarak cari açığı kapatmak. O yüzden döviz kazandıran, ihracat yapanı zaten destekliyorum diyor. Önemli husus buydu. Diğeri de yatırım taahhütlü avans kredileriydi. Orada biliyorsun e, yıllık yüz milyar T L, üç yılda toplam üç yüz milyar T L bir destek verilecek. Orada da dedi ki bir milyar T L üzeri yatırımı olan şirketlere siz dedi faize takılmayın. Ben size yüzde otuzla yüzde on beş arası bir finansman sağlayacağım yatırımlarınız kaynak. Tamam. Orada da dedi ki yani istihdam olsun, ima, üretim olsun, ben sizi destekleyeceğim. Tabii burada öncelikler biraz şeye doğru kayıyor. Yüksek teknoloji ürünlerine doğru, yani o dışa bağımlılığı azaltacak ürünlere biraz daha ağırlık veriliyor. Bunun üstüne e, Cuma günüydü sanırım bir resmi gazetede yayınlandı. Orada da yatırımlarla ilgili şöyle bir karar çıktı Cihan'cığım. Ar-Ge harcaması dahil bir milyar T L üzerinde olan yatırımlar teşvik alacak. Orta ve yüksek teknoloji ürünler burada atıfta bulunulmuş. E, aynı mantık işte az önce konuştuğumuz yatırım taahhütlü avans kredilerindeki mantıkla burada, yani özetle şunu demek istiyorum.
Hı hı.
E, ihracat yapan, üretim yapan, e, cari açığı azaltacak şekilde yatırımları olan, büyük yatırımlı olarak ki rakamlar artık büyüdü, artık bir milyar T L'nin altına teşvik verilmeyecek gibi okudum ben bunu. O yüzden çok ciddi anlamda destekler var. Hem üretim hem ihracat noktasında. E, bunlar çok önemliydi. E, şimdi bir de yabancı raporu geldi biliyorsun. Şimdi yabancılar on Kasım'da, on Kasım haftası Cihan'cığım yedi nokta üç milyar dolarlık hisse alımı yapmışlar.
Evet.
on yedi Kasım haftasında ise yüz on dokuz buçuk milyar dolar hisse senedi alım yapmışlar. Yani yabancının da artık yavaş yavaş alım yaptığını görüyoruz. Tabii bu alımlar şimdi seçimden sonra bir nokta dokuz milyar dolar bir para girişi olmuştu. Ağustos ayının ilk haftalarına kadar. Sonra bunlar bir miktar satış geldi. Aslında çoğu da çıktı. Aslında bu alımlar biliyorsun sıcak para dediğimiz hedge fonların alımları. O asıl istediğimiz işte carry trade eden işte emeklilik fonlarının, yatırım fonlarının parası henüz gelmedi Cihan'cığım. Onlar muhtemelen seçimden sonra hızlanacaktır. Ama o daha önce yaşadığımız o bir nokta dokuz milyar dolarlık eşiğin tekrar bu süreç zarfında tekrar sisteme dahil olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden burayı her hafta takip edeceğiz. Her hafta Perşembe günü açıklanır bu Cihan'cığım. Her hafta Perşembe e, rakamları kontrol edeceğiz. Bir önceki haftanın rakamları gelir. E, şimdi bu taraf böyle. Merkezin durumu da belli. E, ilk faiz indirimi ne zaman gelir? Bu şu an biraz tartışmaya açıldı gibi görünüyor. Ama senenin son çeyreğinden önce kimse faiz indirimi beklemiyor merkezden. E, olacaksa bir faiz indirimi e, iki bin yirmi dördün en erken son çeyreği gibi görünüyor.
Hı hı.
E, hadi diyelim ki kırk iki buçuk ya da
E, sen de öyle mi görüyorsun abi? Sen de öyle mi görüyorsun?
ben acele etmeyecektir diye düşünüyorum. Burada bas kriter Cihan'cığım enflasyondaki hareketlilik ne olacak? Bu önemli. Çünkü Merkez Bankası çok yaklaştım diyor. Piyasa hani kırk iki buçuk kırk beş e, zirve olur diyor ama merkezin çizdiği biliyorsun enflasyon raporunda bir patika yol var.
Hı.
İşte Mayıs'ta zirve yapacağız yetmiş küsürlerle, sonra e, sene sonuna otuz altılara kadar geleceğiz öngörüsü var.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi bu patika önemli. Biz yetmişlerde durabilecek miyiz? E, Mayıs'tan sonra yetmişlerden aşağı o sert düşüş olacak mı? E, burada ilave bir faiz arttırımına gerek duyulacak mı? Duyulacak, duyulmayacak mı? Yani o patika çok önemli. E, eğer merkezin çizdiği patika devam ederse e, ben açıkçası iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bir indirim beklerim. E, sene sonunda çok e, yani çok ufak bir indirim olabilir.
Anladım.
Senenin son çeyreğinde. E, çok acele etmeyecektir diye düşünüyorum. Merkez Bankası tarafı böyle Cihan'cığım.
Ancak iki bin yi ama iki bin yirmi dörtte de bir artış beklemiyorsun artık faizde.
Ben Aralık'ta son olur, kırk iki buçuk biter diye düşünüyorum ama bir ihtimal kırk beşe kadar da gelebilir. Ocak'ta son faiz artışı olabilir. E, merkezin çizdiği enflasyon patikası da bir bozulma olmazsa ilave faiz artışı olmayacaktır.
Hı hı.
Biz artık yavaş yavaş faiz indirimlerinde konuşmaya başlıyor olacağız diye düşünüyorum. Şimdi bak bu şu açıdan da önemli Cihan'cığım. Niye zirveyi bulmaya çalışıyoruz?
Evet.
Şimdi biz ne bekliyoruz? Yabancı gelsin diye bekliyoruz. Yabancı için en önemli kriter ne burada? Tahvil faizlerinin oranı Cihan'cığım. Ne zamanki zirve yapacak o zaman yabancı gelecek.
Hı hı.
Şimdi sen düşün, bir zirve arayışı içindesin. E, rakamları farazi konuşuyorum. E, Türkiye'de tahvil faizlerinin yüzde elliye gelmesini bekliyorsun. kırktan tahvil alır mısın abiciğim? Almaz.
Almaz. Hı hı.
elliyi beklersin. Gelirsin elliden verirsin paranı. İşte o zirve yakalandığında artık yavaş yavaş yabancıda da hız kazanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu yakın tarihlerde bir zirve gelir. Yabancı tabii ki seçim var arada. Seçimden sonra da bekleyecektir. Biraz ihtiyatlı olacaktır. Ama o zirveler geldiğinde artık yavaş yavaş yabancının girişini de seçimden sonraya kalmadan görürüz diye düşünüyorum. Bu açıdan da orası önemli diye düşünüyorum Cihan'cığım.
Pekâlâ, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bunun mevduata etkilerinden çok kısa bahsetmek istiyorum Cihan'cığım. Gerçi yorum falan okuyacaksan bekleyebilirim.
Tamam, tabii. Tabii, tabii, buyurun, buyurun. Buyurun Aziz abiciğim.
Şimdi yatırımcılarda genelde e, soru işareti şu oluyor. Şimdi faizler biliyorsun kırk altılara kadar geldi.
Hı hı.
E, genelde şöyle bir e, kafa karışıklığı oluyor ya da soru işareti oluyor diyelim. Ya insanlar faize gider mi? Değil mi? Asıl meselemiz bu borsa açısından. Şimdi ben borsadan faize para gideceğini düşünmüyorum Cihan'cığım. Neden düşünmüyorum? E, zaten borsadan biz K K M ilk çıktığında çok ciddi anlamda borsaya bir e, mevduata para kaybettik zaten. Ciddi anlamda bir para kayışı olmuştu o zaman. E, K K M ilk çıktığında. Yani risk algısı biraz daha böyle düşük olan yatırımcılar zaten gitti. İçeride kalan yatırımcılar zaten yapı gereği e, hani mevduata razı olmayan yatırımcılar. O yüzden buradan bir kere gidiş olmayacaktı. Birinci sebebim bu. İkincisi, şimdi biz diyoruz e, faiz kırk altı oldu ama şimdi bu kırk altı herkese yok şu an. Değil mi? Bakıyorsun e, şeylere, e, banka mevduat oranlarına, işte otuz sekiz veren de var. kırk veren de var. otuz beş veren de var. kırk altı veren de var. Genelde yüksek faiz K K M dönüşlerinde veriliyor. Ama elinizde bir nakit varsa bu zaten kırk altıyı bulmak çok kolay olmuyor. Diğer husus, e, şu an enflasyon altmışlarda. E biz Mayıs'ta yetmiş küsürleri göreceğiz büyük ihtimalle. E buradan on iki ay ilerisinin e, en son Merkez Bankası o e, anketinde kırk üç kırk dörtler çıkmıştı. E şimdi bir yıl sonrasında on iki ay sonrasının enflasyonu kırk dört olacaksa ve ben bunun üzerinde bir faiz yakalamam kolay değilse zaten reel bir getirim yok. Bunu da bir kenara koyuyorum.
Şimdi bu kırk altı faiz dediğimiz oran Cihan'cığım yıllık oran değil. üç aya kadar ki mevduatın oranı. Ben zaten bir yıl gittiğinde bu kırk altıyı alamıyorum ki bir yıl bağladığımda. Bir ay ya da üç ay aralığında bağladığımda alıyorum. Bir yıl gittiğinde bana kimse kırk altı vermiyor ya da üstünü vermiyor. O yüzden bana sorarsan mevduat hala borsaya rakip değil. Ee, olamayacaktır da. Kısa bir. Belki bu ne olur? İşte enflasyon gelir, e, kırkın altına düşer, otuz beşlere düşer de merkezde çok e, piyasada mevduat faizleri de kırk beşlerde kalır da e, o zaman belki deriz. Çünkü getiri biraz adam akıllı bir getiri olmaya başlıyor. E, o yüzden e, şu şu, şu son yani baktığım rakamlar açıkçası mevduatı borsaya rakip yapmıyor. Borsada da çok ciddi potansiyel var. Özellikle yabancı gelecekse ki e, çok ciddi para girişleri bekleniyor son raporlara baktığımızda. O yüzden borsa e, biraz mevduatın önünde olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızın da sonuna gelmiş olduk bu vesileyle. Aziz abicim son sözlerini alacağım ama öncesinde tüm yorum yapanlara, videomuzu beğenenlere, beğenmeyip şu an beğenmeyi hatırlayanlara da çok teşekkür ediyoruz. Bizleri tüm sosyal medya adreslerimizden de takip etmeyi unutmayınız diyoruz. Aziz abicim son sözlerini alayım.
Evet, haftaya borsa güzel başladı Cihan'cığım. E, şimdi öncelikle sekiz bin seksen sekiz bin seksen dört bölgesinin üzerine geçilmesini takip etsin yatırımcılar. Akabinde sekiz bin yüz on beşte bir e, ufak bir direncimiz var ama çok önemsemiyorum orayı. Yani kabaca sekiz bin yüz üzerinde kalabilirsek sekiz bin iki yüz elli sekiz bin üç yüz bandına bir hareket beklenir. üç yüzün üzerinde artık yeni zirveler ve ana hedefimiz olan biliyorsun e, Marbaş Araştırma Biriminin de ısrarla bahsettiği dokuz bin iki yüz dokuz bin dört yüz bölgesine e, hedefine e, hareket bekleyeceğiz. Aşağıda şu an için sekiz bin, en dibimizde yedi bin dokuz yüz elli bölgesi destek bölgesi. Buralar aşağı kırılmadıkça çok panik olmaya gerek yok. En son bugün biliyorsun BOFA tarafından bir X banka raporu yazıldı. Al tavsiyeleri verildi. Onun çok ciddi etkisi var. Bu devam edecektir bu hafta. Bu hafta büyük ihtimalle artık destekleri değil, bolca dirençleri konuşacağımız bir hafta olacak gibi görünüyor. İnşallah da öyle olur. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yatırım uzmanlarımızdan Aziz Kaçmaz borsayı enine boyuna değerlendirdi. Hafta başında Start Borsa programında her pazartesi on birde sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizleri şu an izlediğiniz YouTube kanalımıza abone olarak destekleyebilirsiniz. Diğer tüm sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederek diğer tüm son dakika haberlerine de erişebilirsiniz diyelim. Haftaya pazartesi on birde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.